Uludağ sırt hattındayız.
Kapıyayla Uludağ'ın kuzey vadilerinden biridir. Bu derelerin suyu yaz mevsiminde azalır ama kurumaz. Yağmurlu bir havada yürüyüşe çıkıyoruz. Dereyi örten kar köprüleri henüz tam olarak erimemiş.
Kesinlikle bence kurt.
Yolumuza bir kurt izi çıkıyor.
Şöyle yaban hayata ait izleri de görüyoruz, gözlemliyoruz.
Biraz sonra da anne ayı ve iki yavrusunun izleri.
Evet. Abi çok yakın geçmiş yalnız. Abi bakar mısın? Aa, yanında yavrusu da var abi. Evet. Çok yakın geçmiş abi ha. Evet. Şu soğuğu hissetmek istiyorum. Şu anda Kilimli Göl'deyim. Ee, ve kışa veda aktivitesi olarak buzlu suya gireceğim. Ah.
Buzlu göllere girmek bizde adet oldu. Bunu artık Bursa'da bir gelenek haline getirdik.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan,
Bana ne bahardan yazdan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor.
Bana ne borandan aşağıdan yukarıdan,
Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Ne der ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu.
Azrail'in
Azrail'in gelir kendi, ne der ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor.
Dağı saran sis hızla akıyor. Ormanlar ve tepeler bir açıp bir kapıyor. Zaman zaman yağmur yağıyor. İlkbahar hızlı ve değişken hava olayları demektir. Çeşitlilik ne kadar çoksa dağlarda o kadar zengin mevsim koşulları yaşarsınız.
Sis görüşü kapattığında ayılar kendilerini daha rahat hisseder ve araziye çıkarlar.
Uyan Halim uyan, uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu.
Daha güzel yürüyüşler yaptık. İlk gün Hacı Hasan Tepesi, ikinci gün Kilimli Göl'e kadar yürüdük. Gayet iyiydi. Antrenmansız olmamıza rağmen iyi bir performans çıkardık.
Evet, uzun zaman sonra çok güzel bir faaliyet oldu. İki gün. Hava da çok güzeldi. Sıcak değil. Hafif kapalı ama çok keyif aldığımız bir iki gün geçirdik.
İki gündür buradayız. Kışa veda, bir nevi kışa veda yapıyoruz. Hava böyle sisli, kapalı, yağmurlu ama keyifli. Bu, bu, bunu bu şekilde yaşamak da güzel. Hep böyle güneşli olmayacak. Yani yağmuru, sisi, böyle bu atmosferi yaşamak da çok güzel. Biraz antrenman oldu. Her şey çok güzeldi. Gayet keyif aldık.
Bu tür faaliyetler daha kalıcı oluyor insanda, değil mi?
Evet.
Yani düz böyle açık bir hava, yani hep
Evet, bu iz bırakan bir faaliyet oluyor. Bunu hep hatırlayacağız yani. Böyle bir faaliyet yaptığımızı hep hatırlayacağız. Ortam çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Ateş yaktık, şarkılar söyledik, müzik yaptık. Çok güzeldi.
Güzel bir antrenman faaliyeti oldu. Güzel bir kamp oldu. Bu tür faaliyetleri daha sık yapmalıyız. Arkadaşlarla daha sık beraber bir araya gelmeliyiz.
Kampımızda ikinci geceyi geçirdik. Saat altı. Herkes uyuyor. Karşımızda da İstanbul'dan gelen bir grup var. İkinci bir kampı oluşturdular. Bu sabah da güneşli bir havaya uyandık.
Uzun yıllar sonra göl başındayım ve göl başında suya giriyorum ama suda değişik bir koku var. Biraz balık ağırlıklı bir koku da diyebilirim. Sakar mekeler ortaya çıktı. Evet. Burada bir yuva var. Ama yuva dolu mu, boş mu? Yuva mı? Evet, bir yuva çalışması başlamış ama bitip bitmediğinden emin değilim, bir bakayım. Evet. Bir bahri bitkilerin hemen kıyısında duruyor. Bir bahri kuşu tedirgin ve beni izliyor. <laughs> Amacım gölde yılan görebilmek. Çünkü yılanlar çıktığı bir mevsim. Artık yılanların ağaçlarda güneşlendiği, enerji aldığı bir mevsim burası. Tam yılan yatağı ama yok. Bakalım yuvada neler var göreyim. Evet, burada bir sakar meke ve sakar mekenin yuvası burası. Uzaklaştı haliyle.
Yumurtalar var mı? Çok güzel. Yumurtalar var mı? Ne kadar güzel. Kaç tane? Dört tane yumurta var. Dört tane yumurta var. Çok güzel. Oo. Yumurtalar muhteşem. Çok güzel. Bir sakarmeke yuvası. Anne beni görünce uzaklaştı. Tabii hemen rahatsız etmeden tekrar onu kendi haline bırakıyorum. Haydi bakalım. Evet, şimdi bir yuva daha geldi. Bir yuva daha yolumuza çıktı.
Evet.
Görelim bakalım.
Abi bir yuva daha bulduk şu anda. Bakalım yuvayı sizin için.
Bunda ne var? Yavru da görebiliriz. Anne geziyor orada.
Evet evet. Anne geziyor.
Gördün mü?
Ses de çıkartıyor.
Evet evet. Bak bunda kaç yumurta var bakayım. Oh yavrum benim. O, bunda var ya altı, altı tane var. Bu, bu zenginmiş. Bu anne çok iyi. Bravo. Çok başarılı.
Evet. Evet evet.
Çok başarılı bir anne. <laughs>
Buradan.
Bravo. Bir sakarmeke yuvası bu. Yumurtaları da tavuk yumurtasına yakın neredeyse.
Evet.
Farkında mısın?
Heh.
Gördün mü? Vay.
Evet, kaç tane var abi?
Burada üç tane.
Üç tane mi?
Ama bu ne yapmış ya? Bu sanki bu yapmış da yani hiç üstünde yatıyor gibi değil onun.
Bu suyun üzerine yapmış abi ha. Evet.
Bu anne biraz hayırsız. Bu yuvada yumurta görünmüyor. Bu da bir yuva ya da çalışıyorlar bunu. Yapmak için çalışıyorlar.
Yürümek için biraz, biraz efor sarf etmek gerekiyor.
Evet. Oo, bunda da var. Kaç tane?
Çünkü dallar müsaade etmiyor.
Vay. İki, üç, dört tane de burada var. Dört tane.
Buradakiler su üzerine bir şey yapmış abi, yuva.
Evet. Dört tane de burada var.
Evet.
Bu dördüncü yuvamız. Ellemiyoruz yumurtaları çünkü bu hayvanlar yumurtaların ellenmesinden, kokudan belki yumurtasını bile terk edebilir.
Evet. Evet.
Bunun için ellemiyoruz.
Göre bölgede yuva belki tepkileri gösteriyor.
Burada da
Kuşlar bir reaksiyon, bir tepki veriyor.
beş tane yumurta var.
Ve şu anda
Bu dağlardan gelen soğuk su.
Evet.
Soğuk ama çok soğuk. Vay be. Evet.
Abi güzel bir deneyimdi yani.
Güzel, değişikti değil mi?
Evet evet.
Evet. Beş tane
Karadan bakınca buradaki detaylar görünmüyor, bilinmiyordu ama
sakarmeke yuvasını izledik. Beş tane sakarmeke yuvasını izleyerek dönüşe geçiyoruz artık.
evet.
Dönüyoruz. Bu kadar yeter dedik.
Tam normalde planımız şelale görmek. Çünkü şelale suyuna girmek.
O başka bir zamana, başka bir zaman kapı açık olmasa orayı da izleyebiliriz. Çok güzel faaliyetler.